Kendine hiç şimdiki aklım olsaydı dediğin oldu mu?
Oldu.
Ne yapardın?
Ne dememi bekliyorsun? Yılmaz'ı sevmezdim dememi mi bekliyorsun?
Yok, öyle demeyeceğini biliyorum. Ben de keşke seni sevmeseydim diyemem çünkü. Hatta bin defa dünyaya gelsem yine seni arar bulurdum. Yine seni severdim.
Seni sevmeyeceğimi bildiğin halde mi? Nasıl katlanabiliyorsun Demir? Benim seni sevmediğimi bildiğin halde nasıl beni sevmeye devam edebiliyorsun?
Nedense bir gün beni seveceğine inanıyorum çünkü. İnanmazsam yaşayamam. Ama başka bir adam olmak isterdim tabii. Sana git diyebilen, seni sevmekten vazgeçebilen. Ama ben buyum Züleyha. Ben buyum.
Biz çocukça bir hata yaptık. Birbirine aşık olmayan iki insanın yapmaması gereken çocukça bir hata. Adana'ya geldiğim için pişman değilim. Ben zaten kadere inanan bir insanım. Kader beni hayatımda aşkıyla bu şehirde karşılaştırdı.
Kim bilir bu gidişin dönüşü olacak mı? Ah nasıl yollarına bakacağım Kim bilir, ufkumda batan güneş bu sabah doğacak mı? Kalben ne kadar bu dertli olacağım kim bilir. Ufkumda batan güneş bu sabah doğacak mı? Kalben ne kadar dertli olacağım kim bilir. Kim bilir, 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 kim bilir. Beklemeye tahammül gösterecek mi gönlüm? Beklemeye tahammül gösterecek mi gönlüm? Ne malum uzun mudur sensiz geçecek ömrüm? Belki de başucumda arzu ettiğim ölüm, hangi yakın zamanda öleceğim kim bilir, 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 kim